Merhaba arkadaşlar, Brothers Forever YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizlerle Cities Skylines rehber serimize devam ediyoruz. Evet, şehrimiz 15.200 nüfusa ulaştı. Gördüğünüz gibi vatandaşlarımız gayet mutlu. Mutluluk seviyesi yüksek. Şimdi ilk önce bende disaster'lar açık olduğu için bir acil durum merkezi yapacağım arkadaşlar. Disaster servisleri yapacağız. Bundan önce ilk önce Disaster Response Unit, size bunu yapmayı göstereceğim. Metroda inşa edeceğiz bu bölümde. Evet, Disaster Unit'yi uygun bir yere yapalım. Hatta nereye yapabiliriz? Ona bakıyorum. Şuraya bir yere yapabilir miyiz? Evet, şuraya bir yere yapacağım Disaster Unit'yi. Şehrin göbeğine yakın büyük bir ünite olacak. Tam şuraya Disaster Response Unit yapalım. 15.000 para harcayacağız bunun için. Şuraya inşa edelim. Gürültü kirliliği de veriyormuş. Çünkü helikopterler olacak. 10 araç kullanımda diyor. Şu anda Emergency Shelter, acil durum koruma alanları var. Large Emergency Shelter 74.000 koruma alanı var. Deep Space Radar, asteroidlere karşı bir önlem olacak. 25.000 asteroidlere karşı Deep Space Radar kuralım. Hemen yanına. Radarımız da olsun. Asteroidler falan gelirse bunu da kurmuş oluruz. Earthquake Sensor, deprem sensörü. Birer tane de bunlardan kuralım. Bir tane şuraya kurmak istiyorum. Earthquake sensör. Tam şuraya. Sensörü şuraya inşa edebilirim. Bir tane buraya inşa edelim. Bir tane de şuraya bir yere inşa edelim.
Şuraya köşeye inşa edelim. Deprem sensörümüz olsun. İki tane sensörümüz olsun. Hatta şuraya inşa edebilirdik. Tam yol kenarına. Sensörlerimiz olsun. Şunu yıkacağım. Deprem sensörleri bize yakında gelecek olan depremi haber verecek. Bir tane de kısa radyo mas 10.000'e kısa alanı yönetecek large radio mast daha etkili olur aslında. 25.000'e inşa edebiliriz. Büyük uyarı verebilmek için şehrimize bir tane küçük inşa edelim. Bir tane Belmont City ile Briar Park'ta olsun. Tam şuraya. Şuraya ormanın dibine inşa edelim. Bir tane de şu bölgeyi inşa etmek istiyorum. Hatta tam şuraya inşa edelim. Bir tane de burada olsun. Evet. Şehrimiz herhangi bir tehlike anında radyoyla uyarıya geçecek. Bir de bunun için acil durum çıkışları 1000 kişilik kapasitesi varmış. Bunun 10.000 kişilik kapasitesi var. Bizim 15.000 nüfusumuz var. 74.000 harcayacağız. Bunun ise 1000 kişilik kapasitesi var. Başka neyimiz var? Tsunami uyarı çubuğumuzu, uyarı ünitemizi koyalım. Bir tane şehrin başına koyacağım. Bir tane de sonuna koyacağım. Şuraya koyalım. Köşeye dursun. Tsunami gelince buralardan bize uyarıda bulunacak. Weather radar, thunderstorm yani fırtına falan olursa bizi uyarsın. O yüzden bir tane de thunderstorm tesisi kuralım. Onu da tam olarak şuraya kuracağım. Thunderstorm'ları şuradan uyarı alalım. Bunu da tamamladık. Bir tane de kaçış planı için bizim vatandaşlarımızın kaçışı için şöyle kaçış merkezleri kuracağım. Bir de şuraya kuralım.
Şuraya bir tane kaçış kuralım. Merkezlerden gelecek tehditleri kaçışlarla önleyelim. Bir tane de şu şehrimizin burasına kuralım. Şöyle olsun. Bir tane de işçiler için şuraya kuralım. Kaçış planı yapabiliriz. Escape routes. Onu nasıl yapacağız tam hatırlamıyorum ama bulmaya çalışacağım. Kaçış planı. Kaçış planı. Escape routes. Evet, şu anda burada merkezler var. Shelters activate. Zamanı oynatalım. Evet, shelterlarımız kaçış yollarını işaretle diyor. If you want control each area shelter, mark an escape route to alter coverage area. Mark and alter. İşaretlememizi söylüyor bize. Kaçış yollarını. Herhalde shelter'a tıklamam gerekecek. Şöyle bir tıklayalım. Kaçış yollarını evet, işte bu şekilde çizeceğiz arkadaşlar. Draw escape routes diyerek shelter'ın üstüne geliyorsunuz. Size tekrar göstereyim. Shelter'ın üzerine gelip ok tuşuna tıklıyorsunuz. Draw execution route, evacuation route diyorsunuz. Ve buradan kaçış yolunu seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda şehrime kaçış yolları yapacağım. Şuradan gelsin. Şuraya. Bir tane şuraya gelsin. Bir tane de buraya. Kaçış yolları yapalım. Birer tane buraya yapalım. Bir tane de şuraya yapalım. Bu şekilde kaçış yollarını yapabilirsiniz. Aynı otobüs hattı gibi. Şuraya doğru gelebilir miyim? <clears throat> Geri dönüşte de şuradan adam toplasın. Şu bölgelerden adam toplasın. Üçer blok mesafeyle. Buradaki tehditleri de engellemiş oluruz. Şöyle kaçış yolumuzu işaretleyelim.
Ve en sonunda durağımızı kapatıyoruz. Kaçış yollarımız oluşturuldu. Sadece şu bölgedeki şu bölgeye bir tane yapmamız gerekiyor. O bölgeye de bir tane shelter yapalım. Oraya da bir kaçış, acil durum kaçış yeri olsun. Şuradan da buradaki kaçış istasyonu da şu şekilde olsun. Konutlardan adam toplamamız gerek. Acil durum senaryosu olarak şuradaki konutlardan şuraya dönelim. Şuraya dönelim. Acil durum senaryosu olarak buradan da adam toplayalım. Şuraya doğru ve kaçış yollarımızı da oluşturalım arkadaşlar. Şu tarafa doğru geleceğim. İzin vermiyor. Tamam. Evet, şuraya da bağlayalım. <clears throat> Evet, güzel oldu. Kaçış yollarımızı oluşturduk. Disaster'lar açık olduğu için oyunumuza kaçış yolları da eklemiş olduk. Herhangi bir disaster gelebilir. Nüfusumuz epey arttı çünkü. Oyun random disaster'lar verecektir bize. Bakalım ilk disaster'ımız ne olacak? Bütün disaster'ların önlemini aldık. Bu bölümde arkadaşlar bir de size metrolardan bahsetmek istiyorum. Hatta şöyle yapalım. Tramvay, metro. Metrolarımız açılmıştı. Önceki bölümde metroları açmayı başarmıştık. Önceki bölümlerde. Şimdi ben size bir tramvay istasyonu yapacağım. Bir tane şehrin tam şu köşesinden başlamak istiyorum. Metro istasyonu ağını kurmak için. Çünkü uzun mesafelerde metrolar etkinlik gösteriyor. Bir tane şuraya yapalım. Metro istasyonunu tam şu köşeye koyalım bir tane. Bakalım koyabilecek miyiz? Evet, bir tane şuraya oluyor ama şu anda izin vermiyor. 15.000 metrolar biraz pahalı. Evet, şuraya iki binanın yıkılmasını sağlayacak. Bir tane şuraya koyalım parkın yanına. Metro istasyonunu inşa edelim. Bir tane de Old Town'a inşa edeceğim. Old Town'da şu merkeze inşa edeceğim metro istasyonumu. Bir tane <clears throat> Briar Rose Park'a inşa edeceğim.
Railroad Park'ta bir tane metromuz olsun. Tam şuraya. Bir tane de şehrin göbeğine inşa edeceğim. Tam da şuraya. Bir tane de şöyle inşa edelim. Evet. Metrolarımızı inşa ettik. Bir tane de şu köşeye inşa etmek istiyorum. Şu köşeye bir yere, otobüs durağına yakın merkeze inşa etmek istiyorum. Tabi izin verirse bana. Bir tane de şuraya köşeye inşa edelim. Yolun kenarına. Evet, metro hattımız buradan böyle dolanacak. Bir daire çizecek ve buraya gelecek. Şimdi Metro Tracks diyoruz arkadaşlar. Metromuzu inşa ettik. Metro yollarımızı inşa edeceğiz. Metro istasyonu, Metro Tracks inşa etmemiz lazım. Bakalım bu ne işe yarıyormuş. Metroyu açmamız gerekiyor. Evet. Evet, metro panelini açtıktan sonra buradan metro yollarını inşa etmeye başlayabiliriz. Şimdi şu köşeden başlayalım. Nereden yapıyor bunu? Alt geçitten yapmıyor mu? Metro Tracks. İlk Metro Tracks'ı yapmamız gerekiyor. Evet, şimdi birinci Metro Tracks'imizi bu tarafa doğru verdik. Şöyle metro yolu buradan devam etsin. Hatta şöyle yapacağım. Şöyle round, tek yönlü. Bakın, köşeli metro tracks'ler de yapabiliyorsunuz. Ona gerek yok. Şimdi normal yapacağım ben. Free road tool'umu alacağım. Şuraya metromuz şöyle gelsin. Hatta şöyle gelsin. Şurayı inşa edelim. Şuradan ilk metromuzu inşa edelim. Şöyle gelsin. Daha sonra şu şekilde bağlansın. Metromuz şu şekilde devam edecek. Buradan da direkt bu metro istasyonuna bağlamak istiyorum. Buraya bağlantımı yaptım. Buradan şöyle bir bağlantı yapalım. Şöyle bir bağlantımız olsun. Metro Tracks'ı açalım. Buraya panelin üstüne çıkmış. Metro Tracks'ı düzeltelim.
Metro Tracks buradan Free Road Tool'la şuraya bağlayacağım. Burası pek güzel olmadı ama onu düzeltebiliriz. Move It Tool'um var. Move It Tool'umla onu düzeltmesini yapabilirim. Şöyle Metro Tracks'ı açalım. Move It Tool'umla şöyle bir metronun şeklini şu şekilde ovalleştirebilirim. <clears throat> Bir de Belmont Hills'e var mıydı? Belmont Hills'e yokmuş. Oraya seyahat metroyu ayarlamamışız. Metro tracklarımızı açalım tekrar. <clears throat> Bir tane Prospect Heights'a yapacağız. Yüksek konutlara. Oraya metromuzu inşa edelim. Şöyle Free Road Tool'la şöyle inşa etmek istiyorum. Önce bir şuraya 100 metre ilerlesin. Daha sonra şuradan 100 metre ilerleyelim. Şu şekilde buraya inşamızı yapalım. Şurada bir dönüş alıyor. Şu dönüşü şöyle biraz yumuşatacağım. Şu şekilde metromuz dönüşü şöyle yumuşatalım. Metro Tracks devamı gelecek. Devamı da buradan Briar Park'a bir dönüş yapacağız. Şöyle bir U dönüşü yapalım. Briar Park'a doğru. Buradan da düz bir şekilde şuraya bağlayalım. Evet, metro hatlarımız oluştu arkadaşlar. Şu şekilde görebilirsiniz. Yeni kasabadan eski kasabaya, oradan Briar Rose Park, oradan Prospect Hills'e doğru metromuzu oluşturduk. Şimdi oynatalım. Bakalım metrolarımıza yolcularımız gelmeye başlayacak mı? Şu anda 0 passenger. Tek bir müşteri bile yok metrolarda. Bakalım neyimiz var? Metrolarımız işlemeye başlayacaktır. Şöyle bakalım şuradaki metromuza da. Şu parkın yanına metromuzu yapmıştık. Şu anda 0 yolcumuz var. Burada da kayak parkımız var. Gördüğünüz gibi zamanı oynatıyoruz.
Evet, bakalım metro istasyonu çalışacak mı düzgün bir şekilde. Evet, durakları, tamam, durakları belirlememişiz. Durakları belirleyelim metro istasyonumuz oluşması için. Şimdi şuradan alalım. Buradan aldık. Bir sonraki durak burası olsun. Bir sonraki durak Briar Park, Briar Rose Park. Bir sonraki durak Moret Hills. Bir sonraki durakta şuradan Newtown'a doğru gelelim. Bu şekilde. Evet, duraklarımızı oluşturduk. Trenlerimizi de vermiş olduk. Şimdi başlayacaktır seferler. Seferler başlayacak. Bir de geri dönüş yapalım. Buradan giriş yaptık. Bir de geri dönüş yapalım. Buradan bir de geri dönüşümüz olsun. Şöyle. Bir de oradan geri dönüşe doğru yol verelim. Briar Rose Park. Oradan tekrar New Town, Old Town, Old Town'dan sonra da New Town'a geri dönüşümüzü yaptık. Çift hatlı yaptık arkadaşlar. Hem geri dönüşlü hem normal metromuzu kullanmaya başlayacaklardır artık. İki tane metro istasyonu çalışıyor. İlk yolcusu aldı sanırım. Bakalım, evet, ilk yolcu geldi. Yolcular kullanmaya başladı. Metroyu kullanmaya başlıyorlar. Epey bir yoğunluk olacak burada. Metro istasyonuna doğru ilerliyorlar. Şöyle metromuza bir bakalım. Araçlarımız nerede? Görelim. Metro istasyonumuz, evet. İlk aracımız gidiyor. Bir yolcusunu almış. İlk aracımız gidiyor. Hatta şöyle takip edelim. İlk yolcusunu almış metromuz. Bakalım. Evet. <clears throat> İkinci durağa da geldik. Metro durağına. Buradan da yolcusunu alacak. 150 kapasiteli metromuz çalışmaya devam ediyor. Alt geçitlerde epey burada bekleyenimiz var. Evet, buradan yaklaşık 11 yolcu kadar yolcu aldı metromuz. Daha gelenler var. Evet, 11 yolcu almaya devam ediyor. Evet, 11 yolcuyla metromuz alt geçitten ileriye doğru gidiyor.
Briar Rose Park'a doğru seferin devam ediyor. Oo, burası epey kalabalıkmış. İşçiler burada sanırım. Geri dönüşte de epey bir yolcu var. Buradan daha fazla yolcu alacak. Burası biraz kalabalıklaşmaya başladı. Gördüğünüz gibi yaya trafiği de epey fazla. Metro epey burada iş yapıyor belli ki. Burası merkezi bir yer olmuş. 17 yolcusuyla devam ediyor. Bir kavis çiziyoruz. Ve buradan uzun konutlarımız olan Prospect Heights'a doğru ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi metromuz gayet kalabalık. Burada da gayet kalabalık. 73 yolcu burada var. Gördüğünüz gibi Briar Mortar Hills'i düzeltmek istiyorum. Şurada bir district bölümünde düzeltme yapacağım. Şurayı bir düzeltmek istiyorum çünkü buradaki binalar inşa olmamış. Şöyle bir düzeltme yapacağım. Şuradaki binalar inşa olsun. Evet, şöyle ufak bir düzeltme yapalım. Mortar Hills'te binalarımız Dems politikamızı seçelim. American Dem seçmişiz. Dem Manager'dan American Dem olsun. City Planning, Encourage Biking var. Bakalım. Buraya inşaatımız başlayacak mı? Epey bir konut ihtiyacı var burada. Bakalım konutlarımız yapılmaya başlayacak mı? Görelim. Buraya Dem seçeneğinden Dem'i değiştirmek istiyorum. Dem Manager. Şunu kapatalım. International açalım. American Style Dem'i yapmıyor sanırım. Kapattık. Evet, International açınca inşamız başladı. Sanırım bir moddan dolayı yapmıyordu onu. Şöyle zamanını bir yavaşlatabilirsem. Tek hızı alalım. Evet, International. Buraya da binalarımız inşa oluyor. Şehir binalarımız International Icon Condos binamız gelmiş. Acil durum çıkışımız da burada var. Yiyecek oranı, su oranı gayet iyi. Power, elektrik de var. Gördüğünüz gibi buraya gayet güzel bir mağaza yapıldı. Air Travel.
Buraya piramit şeklinde bir mağaza yapıldı. Gayet güzel gözüküyor. Evet. Otobüs durağından epey bir yoğunluk var buradaki otobüs durağında. Gördüğünüz gibi yüzlerce kişi bir sonraki gelecek otobüsü bekliyor. Evet, metro istasyonu da bir hayli kalabalık oldu burada. 318 yolcu ve gördüğünüz gibi metro gayet etkili bir şekilde çalışmaya başlandı. O hala yolcular gelmeye devam ediyor. Epey bir trafik akışı var burada arkadaşlar. Yolcular dağıldı. Otobüs hatlarımıza devam ediyor. 75 yolcuyla gelmiş. Dolu geldi otobüs. Bir kısmını boşalttı. Hala yolcu kapasitesini maksimum kullanıyorlar. Metromuz gayet iyi çalışıyor. 318 seyahat eden var metromuzda. Gayet güzel oldu bu. Buraya da kasabamıza da yeni binalar inşa edilmeye devam ediyor. Gayet güzel oldu bu. Evet arkadaşlar, size bu bölümde acil kaçış binalarından bahsettim. Disaster Response Unit ve metrolardan bahsettik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.